Mıyız? Evet. Arkadaşlar sorun oldu şeydeki. Önce şeye bakmayın, bir dakikalık sorun oldu. Özür diliyorum hepinizden. Ne olur beni affedin. Evet, bugün sizlerle beraber Celestial Network'ta townye oynuyoruz. Yeni açılmış bir sunucu ve toplamda şu an on beş kişi var. Hani üyelikler, rehberler, güzel bir eğlenceli bir sunucu. Sizin de gelmenizi tavsiye ederim. Evet, bu, bu canlı yayında size yeni girişimden bahsedeceğim. Artık uzun videolarda yeni bir giriş buldum. Hemen size söyleyeyim. Selam, ben Eymen. Bunu birçoğunuz anlamıştır zaten. Selam ben Adal diye. Ama ben onun kendi selam ben Eymen diye oluşturdum. Bakalım ne olacak. İnşallah güzel ve eğlenceli bir yayın olur. İyi seyirler. Hemen Hemen kasabamıza gidelim. Kasabamızı size gezdireyim. Pembe ağaçlar var. Hemen map'e de bir gidelim en iyisi. Map. Evet, durun. Bekleyin. Hemen. Ya şunu nasıl tam ekran alabilirim? Alamam sanırım. Burası Mersin'deyim. İsteyen gelebilir yani. Açayım her şeyi. Nasıl yapalım? Tamam, bekle. Nasıl birleşik yapabiliyor muyuz? Yok, yapamıyoruz arkadaşlar. Burada kendi haritamıza bakalım. Bence güzel. Bakın şurada portalımız var. Bu, ama benim amacım şu an elmas set almak. O yüzden şu buğday farmımı gezeceğim. Üç mızrağım var. Çok güzel bence. Burada bir yerim var. Burada gözetme kulem var. Burada ana yerim var. Burası hep benim ana yerim olacak. Burada pembe ağaçlarım var böyle. Evet, şu an ben ne yapmam lazım? Evet, şu an ben var kasalardan açıp ben şu kasayı açayım bakalım ne çıkacak. İnşallah köylü gelir yani. Tek umudum köylü gelmesi. Bakalım gelebilecek mi? Arkadaşlar yayına merhaba diyeyim de. İyisiniz diye bakalım ne diyecekler.
Evet, bekliyoruz. Hala bekliyoruz. Hala bekliyoruz. Sanırım cevap yok. Sanırım cevap yok. Arkadaşlar bekleyin, ben birazdan geliyorum. Gelin bekleyin. Sadece bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar kavurma yiyorum. Kurbandan kalma kavurma yiyorum arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Umarım sorun olmaz. Siz kurban kesiniz mi? Yorumlara yazmayı unutmayın. Abi hiç mi ya? Yaygın anahtar nerede? Bakalım ne çıkacak arkadaşlar. Tecrübe. Oy güzel. Bak etkiledim. Bakalım benim almışlar mı? Neydi? Ah aynen ah. Sanki birileri almış. İki tane. Diğer sayfada ha, almışlar. Üç tane koymuştum. Birini almışlar. Bir set var. Tamam hemen. Gidelim. Elmas set almak için toplamda bakalım şeyimde ne kadar var. Hiç yok. Madende burada var mı? Yok. Tamam, sıkıntı değil. Olabilir. Tamam. Araba masasına şurada şöyle bakma. Olabilir ama yok. Şu an kaç kişi izliyor yayınımızı bakalım. Bakın buraya bunu çekmiştim. Ne olur affedin beni arkadaşlar. Bakalım. Bakalım bana. Vay, bir kişi izliyor. Olabilir. Tamam. Araba masasına şurada şöyle bak. Merhaba. Olabilir ama yok. Şu an kaç kişi izliyor yayınımızı bakalım. Bakın buraya bunu çekmiştim. Ne olur affedin beni arkadaşlar. Tamam. Okey. Merhaba chat dedim. Bakalım birisi bizi şey yazacak mı? Dur hemen bir moda biraz yalvarma operasyonu. K yayındayım. Yardımcı olur musun? Diyelim ne diyecek?
Kesiyorum. Aha derler. Evet, yeni planımızı söylüyorum. Demirleri bu yapacağız, satacağız. Kanka yayındayım. Yalvarma operasyonu. Yayındayım. Verir misin dedim bakalım. Evet, yeni planım demirleri pişirmek. Ortaya e, demirlerle. Evet tamam. Nerede baba? Bunu da al. Şunu da pişir. Şunu da hiç yok. Şunu da pişir. Tamam. Al şunu da şunu pişir. Evet tamam. Evet. Herkesin bayramını kutluyorum. İnşallah mutlu, huzurlu bir bayram olur sizin için diyorum. İnşallah diyorum. Başka bir şey demiyorum. Hemen madene gidelim. Madenden güzel mi güzel bir elmas bulalım ama ilk başta meşale bulalım arkadaşlar. Böyle yayınları istiyorsanız like atın. Beni mutlu açıkçası çok edersiniz. Yayınıma like atın. Bakalım birisi bir şey yazmış mı? Yapmamış, okey. Yayında sanırım ses geliyordur. Benim amacım zaten sonradan izlesin, izlensin. Evet. Arkadaşlar son attığım short videosunun editini izlerseniz çok sevinirim. Gerçekten ona emek verdim. Evet, şuradan gidelim ya. Sanırım. Aynen. Vurdum onu ya. Keserim, keserim, keserim. Tamam, kestik. Kolaydı. Tamam, geç ya. Evet. Hemen para yirmi binimiz var şu an. Çok iyi mi bilmiyorum. Arkadaşlar son zamanlarda videoya atmam, atmaya başladım. Bir böyle üşenmek vardı. Artık ama üşenmiyorum. Atıyorum yani haftada iki üç araya yazın, bekleyin siz. Her gün canlı yayın, her gün bir şey yapacağım ama söz veriyorum. Tamam, yokmuş burada. Hemen de spam yazalım. Gidelim oraya. Şuradan bir tak şuraya. Şuradan da şu aşağı inelim. Aha dur.
Tamam, P V P kapalı. Aslanlar. Tamam, şu an Yiğit M C dört yüz yedi yüz elli var. Tamam. Bura büyük bir madene benziyor. Hemen toplayalım. Bak, verimlilik iki kazmamız da var. Tamam, bekle. Speedrun hocam ne haber İstanbul İzmir elimde falan demiş. Sen ne anlatıyorsun abi? Diye cevabını veririm ben. Demir yok sanırım. Yok. Aha, chat'i okuyoruz. Hemen geç baba, geç geç geç. Bak, devre dışı. Lan daha demin ki aynı yer mi? Arkadaşlar ben do döndüm dolaştım, aynı yere mi geldim? Siz şaka yapıyorsunuz herhalde ya. Abim şaka mısınız? Bak kesinlikle görmemişim daha demin. Buraya geldim. Evet. Hoppa. Hemen geliyorum arkadaşlar. Evet, geldim. Evet arkadaşlar, kusura bakmayın ama yani biraz yani eğer annem babam annem hep bana şey diyor. Şey de bırak. Diğerinde bırak da misafirler şeyini bırak da bana ne benim misafirliklerden diyeceğim de. İşte bana kızarlar. Laptop falan yasaklarlar. O yüzden sıkıntı yaşanmasını istemiyorum. Birazdan kapatırım yayını ama hemen kapatmam, merak etmeyin. Hani başka bir zamana yaparız. Daha yani yaz tatili daha yeni başlıyor. sekiz tane topladık, çok iyi. Yok, yanlış yanlış yanlış. Tamam. Hemen T spawn yazalım.
Evet, okey. Bakın şimdi arkadaşlar bakalım bir markette bir, bir demir ne kadar? Demirin bu satış fiyatı dokuz. Bunun ise on üç. Doğru. Tam bizim acayip demir bulmamız lazım. Acayip. Bize bayağı bir ama bayağı bir lazım gibi gözüküyor. Tamam, şu an Nether'a da gideriz biraz. Gideriz. Tamam. Şu hemen şu arkadaşlar şunu halledelim. Haydi bakalım. Evet, şunu halledelim en iyisi. Sürelim bakalım. Çiftçi bir geldi. Çiftçi geldi arkadaşlar. Bayağı pahalı ya. Bayağı pahalı ya. Hayır, çiftçi bu kadar pahalı olmaması lazım. Benim bildiğim on bin, yirmi bin herkesin alabileceği bir fiyat olmalı. Burada bayağı pahalı. yüz bin ne abi? Şu an yirmi bin de var da. yüz bin kazanlar yani. Mesela şu WhatsApp'ın bak. Kaç milyon doları var. Limonun kaç? Limon yazmış da. Mesela şunun dört yüz altı var mesela. Hani. E, bana bakın yirmi bin. Şu var mı? Dur hangisi? Bakalım ona göre. Lev A F K. Lewis A F K'ya bakalım. Lewis A F K. Bakalım nerede? Yok sanırım Warp. Warp A F K'da A F K. O da rehber ama benim en iyi bildiğim Poşi Bakal. Bilenler bile, bilmeyenler biliniyorum. Hemen tarla sürüyoruz abi, fakirliğimize bak. Ama böyle gelişeceğiz. Böyle. Böyle şey yapa yapa para kazanacağız ve sunucunun en iyisi olacağız. Sizinle oynamaya özen göstereceğim arkadaşlar. Evet biliyorum. Bana çok kızgınsınız. Hep ben yarı yolda bırakıyorum ama yapacak bir şey yok ki arkadaşlar. Tamam hemen bekle. Hemen bekleyin arkadaşlar, yine annem çağırıyor. Bıktım ama bıktım arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Bir soru sordu. Ben de cevapladım anneme. Hemen.
Hoppa. Buğday farmı en mantıklı farmı değil. Şeyden pancar daha mantıklı. Pancar da altta var ama çok yani bir tarla. Aa, gitti mi? Ay ya, tamam hadi. Bunları bir yapalım. İki, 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 iki. Şu an videoda olsaydı mesela şunu hızlandırdım arkadaşlar. Bu arada bu son sunucusu hızlandırılmış bir şekilde yani. Her şey hızlı büyüyor. Bu da insanlara daha çok para kazandırıyor. Bakın mesela bakın bakın. Size bir örnek göstereyim. Ne kadar büyümüş. Daha kaç da gigot bile olmadı yani. Ne kadar büyümüş yani anladığınız kadar. Yayın, yayında arada bir gidiyorum. Kusura hiç bakmayın. Gerçekten özür diliyorum. Bakalım chatte biri var mı? Yok. Olsun. Ben tek başıma oynarım. Böyle yavaş yavaş YouTube'da en iyi YouTuber olmaya çalışacağım ama zor. Evet. Beni sonradan izleyin. Yeter ki izleyin arkadaşlar. Mesela on iki kişi olan sonradan izledi beni. Vallahi helal olsun diyorum. Hemen boşlukları dolduralım. Boşlukları gelince doldururum. Tamam, bitti sanırım. elli üç tane daha var. Daha üç de var. Ben bunu her gün düzenli şekilde yapıyorum ve iki bin, üç bin, dört bin geliyor. Daha dördüncü katta yapınca daha çok uzun sürecek ama bayağı para kazanacak. Daha haberiniz olsun. Evet, dördüncü katı belki bugün de yapabiliriz. Hiç benim için fark etmez. Sanırım yetmeyecek. Evet, hemen alalım sandıktan. Alalım bir üç stack. Kalanı bize kalsın. Olsun. Arkadaşlar size bugün bir olayımı anlatayım. Bunu yine yayın bitmeden yapalım. Çok mantıklı olur. Benim işte bak rehberim var, tamam mı? Bak rehberin yerini göstereyim size. Bak şura rehber ya, bak şura bir rehberin yeri. Yosun farm var, tamam mı? Arkadaşlar L P R İstanbul'da kasaba rehberin yeri. Bak kaç tane de üye var. Bakın arkadaşlar kaç tane de üye var. Ben işte buraya gizlice şuradan tak diye gidiyorum. Sonrasında ise oradan havada kalan yosunları alıyorum. bin, iki bin, üç bin oradan para geliyor. Yani mantıklı değil mi arkadaşlar? Yani beleşçi dediğim böyle olur yani, fırsatçı. Sonra ne yapacaktım? O büyü satıyordu, ben de aldım. Tam oraya girdim, beni fark etti, yoksa alıyordum yani, zümrütüm de vardı bayağı. Hemen inşallah yeter bu da.
Hedef yüz abone. yüz abonede oda vlog gelecektir. Haberiniz olsun diyorum. yüz abonede oda vlog tertemiz yani. Tertemizin tertemizi oda vlog gelecek. Odamı da merak ediyordunuz. Ben de yapayım dedim. Şu an kendi odamda değilim ama abimin odasındayım. Bilgisayarı sizin için ona kendi şeyimi yapacağıma söz veriyorum. Haberiniz olsun. Tamam, bitti. Bütün şeyleri al. Tamam, yetti mi? Yetti. Hemen sell hand komutuyla her şey satılıyor ve iki bin dokuz yüz kırk geliyor. üç bine yakın para geliyor. Buradan üç bine yakın para geliyor. Hemen sell hand dediğimizde ise sell hand dediğimizde ise buradan da yüz yirmi üç az geliyor. Ama yirmi dört bin karımız oldu yani. yirmi dört bin kazanıyorsun bir şeyle. Bir tarlanı sürmende beş dakikanı ayırıyorsun ve dört K elde ediyorsun. Yani bence efsane mi efsane. Bakalım buradan da para gelecek zaten. Tamam, gel baba gel. Alacağız baba. O demirleri alacağız. Bunu kaça satarız? Bakalım bunları da satak mı? Satak ya. Sell hand diyelim. Bunu da satalım. yüz yetmiş beş. Tamam. Kısa, kısa günün kârı diyorum. Başka bir şey demiyorum. Tamam. Hemen yüz yetmiş beş. Demirleri aldık. Zümrütümüz var kırk tane ama ben onları saklıyorum. Bak burada da oy kasasına çıktığımız köylü var ama salın beni ya. Kaybol. Kaybolursun böyle. Tamam. Yeni girişim selam. Ben Adal. Çok güzel bir giriş bence. Tam Adal'a ben bana yakışan bir, bir şey olduğunu daha yeni fark ettim. Hemen Serhat diyelim, şunları satalım baba. Kısa bir az bir para gelir mi gelir. iki yüz doksan iki güzel, tamam. Şu şeker kamışlarını da şu üç siteni satalım. Her şeyi satıyoruz vallahi. Her hunt. Satıyorum, sattım. Ya çok kötü para geldi. Abi yemin ederim ya. İki stack kaldı. Tamam, okey, olabilir. Olabilir. Çöplerden bir şey gelmez zaten. Aynen şu camları satalım. Her şeyi satıyoruz arkadaşlar. Tamam. Şş, sen de dur. Şu çöpe koy bunu da. Hop, hoppa. Tamam, okey. Yine sürelim. Sonra paraya para demeyeceğiz. otuz binde alabiliyoruz. Geriye de yirmi iki, yirmi iki bin kalıyor. Çok iyi. Hemen sürmeye başlayalım. Sür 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 sür. Tamam sür baba.
Sür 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 sür. Bunun ekmesi zor oluyor ya. Orada ben almadım bunu. Tam tamına on buğdayla buraya kadar geldi, haberiniz olsun. on buğday tohumuyla buraya kadar geldiyse yani yuh bana ya. Yuh bize yuh yuh. Harbi ben bayağıdır oynuyorum şimdi. on gün falan oldu. on günde bu kadar geliştim. Diğer gelişimlerde sizlerle beraber canlı yayında yapmak istedim. Bakalım. Birisi yok hala. Bir kişi izliyor. Lan. Biri geldi. Abi sal beni be ya. Ne oldu diye. Kendi şeyine mi gidiyor burada? Odun satarak da para geliyor mu? Kaç ki markette odun ne kadar? Bakalım. Hı hı. Tamam. Satış fiyatı iki. beş, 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 beş. beş oldu, tamam, okey. Bu yayın yani para kasma yayını diyelim. Yani kısa bir yayın olacak, haberiniz olsun. Çok uzun olmayacak. Bu için nasıl kazacağım ya? Ana. Tamam, level geldi. Okey, her şeyi kestik. Ama kestik ve hala kurban ya. Arkadaşlar kurban bayramını seviyorum. En sevdiğim bayram kurban bayramıdır. Ondan başka yoktur yani. Benim en düşüncem budur. Bence de yani en mantıklısı zaten. Kurban bayramı. Benim abim diyor ki Ramazan en iyisi. Uğraşmıyorsun falan diyor da. Annem çağırıyor arkadaşlar. Annem çağırıyor. Annem çağırıyor.
Hemen arkadaşlar şunları yapalım, hemen gidelim. Hemen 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 hemen. Prime mod açıldı. Şu katı yapalım hemen. Diğerlerini de yayın dışında yaparım. Bir tane de şundan. Tam kırk dört yeter umarım. Arkadaşlar harbi kusura bakmayın ya. Bayramda çekilmedi öyle. Bir de etleri doğrarken aile seni yakanı bırakmıyor. O, ben hata yaptım şey yaparak. Ama olsun. Zaten genel yayınımız kaç ki? Her yayın kaç bir dakikalık? sekiz, kırk beş, on iki. Yani öyle. Benimki de kırk dakikalık alanı alır işte. Tamam. Görüşürüz. Ben Eymen. Selam, ben Eymen diye girişiyle hazır olun. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıcaklı kalın. Başka yayınlarda görüşürüz. I P'yi ne olur gelin Celestial Play nokta Celestial nokta online kaçırmayın. Gelin beraber buraya krallığımızı kuralım. Bay bay. Görüşürüz arkadaşlar, görüşürüz. Tamam, yirmi beş dakikalık.